Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Sonunda bir pazar akşamı daha, yani pazar gecesi demek. Eskiden, o nereden geldi aklıma? Eskiden pazar gecesi sineması vardı, Parlament diye böyle. Ee, Parlament şeydi böyle, parfüm markası. Şimdi başka bir şeylerin markası herhalde. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Velhasıl kelam arkadaşlar, arenamız sonuçlandı. Malmen arenası sonuçlandı. Çok şükür biz yine kastık. Takriben bir sene oldu arkadaşlar. Takriben bir sene oldu. Bir senedir oyuna gelen her hero'yu alıyoruz. Her hero'yu alıyoruz. En son geçen sene Nick Fury vardı. Nick Fury arenasından sonra gelen bütün arenadaki bütün karakterlerin beş yıldızlarını yapıştırıp almıştık arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda da beş yıldız Malmen arenasında otuz beşinci olmuşuz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Yine üst sıralara ıkınmaya devam etmişiz. altmış iki M kastık arkadaşlar. altmış iki M kastık ve Malmen arenasında dünya otuz beşincisi olmuşuz. İzmir'e misafir olmuşuz arkadaşlar. İzmir'e misafir olmuşuz. Bakalım ilk yüz içerisinde bizden kimse var mı? İlk yüz elli içerisinde düzeltiyorum. Bizden kimse başka var mı? Şöyle bir bakalım ufak ufak. A S R ve Könop ittifakından yine yapıştıranlar var. Omni ittifakından yine yapıştıranlar var. N Y ittifaklarından da var. X Legion ittifakından bir Gundi var. <laughs> Yine bolca Asyalı arkadaş mevcut. Başka bakıyorum başka. İlk yüz ellide kaç tane Türk oyuncu mevcut? İnşallah gözümüzden kaçırmıyoruz. Eğer varsa arkadaşlar gözümden kaçırdım mutlaka yazın. Elinde sonunda aşina oluruz. yüzüncü sırada Fatih var. yüz numaralı adam. <laughs> Öyle bir film vardı. Türk filmi vardı. yüz numaralı adam diyor. Var değil mi lan öyle bir şey? Dur bakayım. Var diyoruz ama yüz numaralı adam. Aynen abi öyle bir şey varmış. Tamam. Kemal Sunal'ın filmiymiş. yüz numaralı adam Fatih'e de selam olsun. Başka kim varmış? Bakalım arkadaşlar başka kim varmış? T R Hun'dan Doktor Doom var. Selam olsun. Sürekli arena kasan bir Türk oyuncusu maşallah. Yani çok çok azimli, Türkiye'nin en iyi hesaplanan da bir tanesi. Yani böyle güzel iş yapanlara tabii ki anlatmak lazım. Başka ilk yüz ellide bizden var mı veya tanıdık? yüz otuzuncu sırada Lord Rafael var. Lord Rafael de bizim kankimiz. <laughs> Selam olsun oradan ona da.
Başka kim var? Başka kim var? yüz elli bu kadar. yüz elli bu kadar. Sıralamaya giremeyen, yani yüz elli bir ile iki yüz arasında olan oyunculara bakalım. Var mı yine tanıdık bildik veyahut da bizden birileri var mı? Şöyle bir baktığımda başka da görmedim. Doğru mu? Aynen Johnny Wayne. Bir de dört yıldızlara bakalım. dört yıldızlara listeler ne durumda? Çünkü bir Türk oyuncu biz canlı yayın yaptığımızda dört yıldızı dünya birinciliğine kasıyorum demişti. Artık burada mı yoksa hayalet sürücüde mi? Ona da bakacağız. Şuradan bir ilk yüze bakalım. İlk yüzde var mı bizden kimse? Allah Allah, normalde buradan bizden oyuncular olurdu ya. Gerçi hayalet sürücü arenasında mutlaka vardır bizden de. Orayı çok seviyoruz çünkü. O üç dört yıldız arenasında hastayız. yirmi altıncı sıradaki olabilir mi? Eskişehir sıfır sıfır yedi gibi duruyor ama. Geçiyorum onu. elli ikinci sırada var. M T Kayacı var. altmış dörtte Serdar Ekrem var. sekseninci sırada İzmirli Mehmet var. Mehmet de çok fazla arena kasan, yani sürekli gördüğüm isimlerden bir tanesi. Oyuna emek veren oyunculardan biri. seksen dokuzda var Eylül otuz beş. İlk yüz bu şekilde. Bir de, bir de hayalet sürücüsü arenasına bakalım. üç yıldızlara bakmıyorum arkadaşlar. üç yıldızlara baktığımızda Kont Drakula bizden arkadaşlar. Zaten yazmıştı dünya birinciliğine gidiyorum diye. Hayırlı olsun, <laughs> eline sağlık. Bozkurt İttifakı'ndan Efes otuz dokuzda ikinci sırada. Ne güzel, Türkler böyle hep yukarılar aslında abi. İlk iki, ilk beş hep bizde olsun. Yabancı gundilere yer vermeyelim. <laughs> Başka var mı bizden? Bakalım yine ilk yüze.
Bakalım başka çıkacak mı? Şöyle bakıyorum. Son Soner var arkadaşlar. doksan üçüncü sırada. Tabii kaçırdıklarım olabilir gözümden. Dediğim gibi siz yine mutlaka yazın arkadaşlar. Ve ilk yüzde bu şekilde. Maşallah abi, herkesin eline sağlık diyelim. Ve dediğim gibi arkadaşlar, dünya otuz beşincisi olarak bu aradan da beş yıldız Malmen'i ekibe katmış olduk. Artık bir sonrakine de üç ve dört yıldızlarını zaten kasarız. Onları da alırız. Burada da aşama ödülünü geçip hemen bırakmışız. Şu dört yıldız hayal sürücüde de yine bir buçuğu geçip bırakmışız arkadaşlar. beş yüz parça dört yıldız, iki yüz parça da beş yıldızı almış olduk. Vatanı millete hayırlı olsun. Yeni profil fotoğrafın geldi diyor. Beceri sınıfından istersen Malmen'i koyabilirsin diyor ama gerek yok. Böyle şeylere gerek yok. Thanos candır. Thanos kalsın. Ve arkadaşlar bu da bizim yüz otuz sekizinci beş yıldızımız. Yanlış hatırlamıyor isem. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen. Neyse en alttaki kaçlı ona bakalım ya. Tamam, üçlü. Demek ki arkadaşlar bu da bizim yüz otuz sekizinci beş yıldızımız. Uzun boylu, selvi boylu, sırma saçlı karakter. Göstebek adam. Artık tabii ki bunun da en kısa zamanda bir rank up, rank up gameplay videosu gelecektir arkadaşlar. E geleceği varsa da göreceği de mevcuttur. Ben bununla birazcık antrenman yapayım bakayım neyin nesi kimin fesi, elindeki sopa ne işe yarar. Kopya özelliğine falan da bakacağız. Artık ondan sonrasında bir operasyon çekeceğiz. Koçum benim, tipi kes. Datası nasıl peki bu Gundi'nin? Kritik atma oranı çok düşük arkadaşlar. Demek ki özelliklerinde vardı bir şey. İşte videosunda yapmıştık. Kritik hasar puanı da düşük. Blok becerisi de oldukça boyutu X large yani büyük. Savunma, tank kötü boyut, kötü ve boyut X large'mış büyük boyuttan. Savunma karakteri gibi gözükse de eğer her şeye değer. Sinerjilerinde ne varmış? Durdurulamaz haldeyken tüm saldırılar artı yüzde elli kritik darbe şansına sahip. Canavar püresi. <laughs> Man-Thing durdurulamaz derken ağır saldırı kesin olarak kritik darbedir. Abomination bir zayıflatıcı uygulandığı zaman on iki saniye boyunca yüzde elli arttıran bir hiddet takviyesi kazanırsın. Fantastik zeban. Ulan fasta, fantastik kezbanlar okudu okudum ya. Tövbe estağfurullah ya. Vay arkadaş ya. Fantastik dörtlünün düşmanı. Burada Doktor Doom var ama Doktor Doom'a çok bir şey yok yani. Bir zayıflatıcıyı temizleme şansı vermiş. Yani onun dışında herhangi bir büyük karakterde doğru düzgün bir sinerjisi yok arkadaşlar. Yok aynen. Büyük bir karakterde doğru düzgün bir sinerjisi yok. Yani nevi şahsına münasır, kendine Müslüman bir vatandaş gibi <laughs> gözüküyor. Artık bakacağız arkadaşlar. Neyse çok şükür. Bu aradan da alnımızın akıyla çıkmış olduk. Bir senedir hiçbir arenayı kaçırmadık. Her yeni gelen beş yıldızı mutlaka aldık. Ve hesabımızı çok küçük hallerden işte bu zamana getirdik. İnşallah çok daha ileri güzel zamanları da getireceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Destek olmak isterseniz ya videoyu beğenin ki bu çok önemli. Hemen beğenmeyeceğim kardeşim, başka bir yöntem varsa diyorsanız Hayal Banka bir beş milyon dolar ateşleyebilirsiniz arkadaşlar. Seçim sizin, her ikisi de <laughs> bana uyar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.